Tatlı ve garip istek. Toparlanmam için bir hafta gerekti. Bezginliğim ne acılardan ne de yediğim dayaktan geliyordu. Doğrusu evde bana iyi davranmaya başlamışlardı. Bu da olağan değildi aslında. Ne var ki bir şeyin eksikliğini duyuyordum. Beni kendime getirecek, belki insanlara, onların iyiliklerine inandıracak önemli bir şeyin eksikliği. Uslu uslu, canım hiçbir şey istemeden hemen hemen hep Minginho'nun yanı başındaydım. Hayata uzaktan bakarak ilgisizliğimde yitip gitmiş gibiydim. Yine de küçük kardeşimin yanımda oluşuna göz yumuyordum. Düğmelerle teleferik oynuyorduk. Buna bayılıyor, bütün gününü teleferik vagonlarını indirip çıkarmakla geçiriyordu. Ona sonsuz bir sevgiyle bakıyordum. Çünkü onun kadar küçükken ben de bu oyunu çok severdim. Suskunluğum Gloria'yı meraka düşürüyordu. Artist resimlerini, bilye torbalarımı yanıma koyuyordu. Çoğu kez bunlara elimi bile sürmüyordum. Ne sinemaya gitmek isteğim vardı, ne de boyacı sandığımla yola koyulmak. Gerçek olan, acımasız bir biçimde nedenini bilmeden dayak yiyen, küçük bir hayvan olarak iç yaramı bir türlü geçirmeyi başaramadığımdı. Gloria, düşlerimin dünyası konusunda beni sorguya çekiyordu. Burada değiller, çok uzaklara gittiler diye karşılık veriyordum. Elbette Fred Thompson ve öteki dostlarım da söz konusu olan. Ama Gloria bendeki değişimi bilmiyordu. Kararımdan haberi yoktu. Gittiğim filmleri değiştirecektim. Bundan böyle büyüklerin deyimiyle aşk filmleri görmeye gidecektim yalnızca. Öpüşmeli ve herkesin birbirini sevdiği filmlere. Dayak yemekten başka işe yaramayan ben hiç değilse başkalarının seviştiğini seyredecektim. Okula dönebildiğim gün geldi çattı. Ama okula gitmedim. Portuga'nın bir hafta boyunca arabamızla beni beklememesi gerektiğini biliyordum. Elbette ancak ona haber verebildiğim zaman beni yeniden beklemeye başlayacaktı. Hasta olduğumu öğrense de beni görmeye çalışmayacaktı. Birbirimize söz vermiştik. Bir anlaşma yapmıştık. Sırrımızı gizleyeceğimiz konusunda ölümüne bir anlaşma. Tanrı'dan başka kimsenin dostluğumuzu bilmesine gerek yoktu. Güzel araba garın karşısında pastanenin yanında durmuştu. Bu ilk sevindirici güneş ışınıydı. Özlemle beslenen yüreğim sevinçten hopladı. Dostumu görecektim. Ama aynı anda beni ürperten hoş bir düdük sesi garın girişinde çınladı. Mangaritiba'ydı bu. Sert, gururlu, raylarına egemen. Bütün görkemiyle neredeyse uçarak vagonlarını birbirine toslatarak geçti. Pencerelerinde insanlar vardı ve dışarı bakıyorlardı. Yolculuk eden bütün kalabalık mutluydu.
Küçükken Mangaritiba'nın geçişini seyretmeyi ve ona veda etmeyi severdim. Bitip tükenmeyen vagonlar gözden kaybolana dek veda etmeyi severdim. Şimdi sıra Louis'inde. Gözlerimi pastanenin masalarında gezdirdim. Evet, oradaydı. İçeri giren müşterileri görebilmek için oturduğu son masada. Ama arkası dönüktü ve ceketsizdi. Bembeyaz gömleğinin kollarını gösteren güzel kareli yeleği vardı sırtında. Bir yorgunluk hissettim. O kadar ki kendisine yaklaşmam güç oldu. Sio Ladislo verdi haberi. Bak kim geldi Portuga. Yavaşça döndü. Yüzü mutlu bir gülümsemeyle aydınlandı. Kollarını açtı. Beni uzun uzun göğsünde sıktı. İçimde bir ses bugün geleceğini söylüyordu. Sonra bana baktı. Seni kaçak seni. Bu kadar zamandır neredeydin? Çok hastaydım. Bir iskemle çekti. Otur. Ne sevdiğimi çok iyi bilen garsonu çağırmak için parmaklarını şaklattı. Ama garson limonatayla pastayı önüme koyduğunda elimi bile sürmedim. Başımı kollarıma dayadım ve öyle kala kaldım. Bezgindim, üzüntülüydüm. İstemiyor musun? Karşılık vermeyince Portuga yüzümü kaldırdı. Dudaklarımı bütün gücümle ısırıyordum ve gözlerim ıslaktı. Ne oluyor sivrisinek? Anlat eski dostuna. Anlatamam, burada olmaz. Sio Ladislo bir şey anlamamış gibi başını sallıyordu. Konuşmaya karar verdim. Portuga, otomobilin, bizim otomobilimiz olduğu doğru mu? Evet, hala kuşkun mu var? Beni gezmeye götürmek ister misin? Önerim onu şaşırttı. İstiyorsan gidelim. Gözyaşlarımın arttığını görünce kolumdan tutup beni arabaya kadar götürdü. Ve kapıyı açmaya gerek duymadan açık camından sokup içeri oturttu. Hesabı ödemek için geri döndü. Sio Ladislo ve öbür adamlarla konuştuğunu işittim. Evinde bu küçük çocuğu hiç kimse anlamıyor. Böylesine duyarlı bir çocuk görmedim ben. Doğru söyle Portuga, bu küçük şeytanı çok seviyorsun değil mi? Sandığından da çok. Zeki ve harika bir sivrisinek bu. Arabaya dönüp oturdu. Nereye gitmek istiyorsun? Yalnızca buradan uzaklaşmak istiyorum. Murundu yoluna kadar gidebiliriz. Yakındır, fazla benzin de gitmez. Güldü. Büyüklerin sorunlarıyla uğraşmak için daha çok küçük değil misin? Evdeki yoksulluk o dereceydi ki insan erkenden hiçbir şeyi çarçur etmemeyi öğreniyordu. Her şey parayla ve pahalıydı. Küçük yolculuğumuz boyunca konuşmadı. Yatışmamı bekliyordu. Ama her şeyden uzaklaştığımızda ve yol yemyeşil, nefis bir çayıra dönüştüğünde arabayı durdurdu. Bana baktı ve yeryüzünün geri kalan bölümündeki bütün eksikliklerin yerini dolduran bir iyilikle gülümsedi.
Portuga, yüzüme bak. Burnuma daha doğrusu, yüzüme değil. Evde insan olmadığım, bir hayvan, bir pinege kızılderilisi sayıldığım ve şeytanın oğlu olduğum söylendiğinde hayvan gibi burundan ibaret bir suratın var diyorlar. Ben yine de yüzüne bakmayı yeğliyorum. Ama iyi bak, bütün şu dayak izlerine bak. Portekizli'nin gözleri hüzünlü ve kuşkulu bir anlama büründü. Senin gibi küçük bir çocuğu böyle dövmeleri olacak şey değil. Daha altı yaşında bile değilsin. Nedenini biliyorum ben. Beş para etmem. O kadar kötü bir insanım ki her Noel'de küçük İsa'nın yerine küçük bir şeytan doğuyor benim için. Saçma, sen gerçek bir meleksin. Belki biraz haşarısın ama. Bu saplantı beni yeniden korkutmaya başlıyordu. Öyle kötüyüm ki doğmamam gerekirdi. Geçen gün anneme de söyledim. İlk kez kekeledi. Bu bunu söylememen gerekirdi. Gerçekten gereksindiğim için seninle konuşmak istedim. Yaşlı olduğundan iş bulamaması babam için korkunç bir şey, biliyorum. İşsizliğin onu çok mutsuz ettiğini de biliyorum. Annem evin giderlerini karşılamak için çok erken işe gitmek zorunda. İngiliz değirmenindeki dokuma tezgahlarında çalışıyor. Bir sandık dolusu bobin kaldırdığı ve bu yüzden fıtık olduğu için kuşak bağlıyor. Lola çok çalışkan bir genç kızdı. O da fabrika işçisi olmak zorunda kaldı. Bütün bunlar haksız işler. Ama yine de babam beni bu kadar kötü dövmemeliydi. Noel'de istediği zaman beni dövebileceğini söylemiştim. Ama bu kadarı fazlaydı. Şaşkın şaşkın yüzüme bakıyordu. Tanrım, bir çocuk nasıl olur da büyük insanların sorunlarını böylesine anlayıp benimseyebilir? Bunu hiç görmedim. İçini çekti. Biz iki dostuz değil mi? Erkek erkeğe konuşacağız şimdi. Seninle bazı şeyleri görüşmek, ara sıra tüylerimi ürpertse bile yapacağım bunu. Kabul, haklısın. Ama sanırım ablana sövmemen gerekirdi. Hem biliyor musun, ne olursa olsun sövmemelisin. Ama ben küçüğüm, öcümü almak için tek yolum bu. Söylediğinin ne anlama geldiğini biliyor musun? Başımla evet dedim. Öyleyse sövmemelisin. Sövmemen gerek. Bir sessizlik oldu. Portuga. Hı. Sövmemi sevmiyorsun değil mi? Hiç sevmiyorum. Ölmezsem bir daha sövmeyeceğime söz veriyorum öyleyse. Çok iyi ama nedir bu ölmek hikayesi? Az sonra anlatacağım. Bir sessizlik oldu. Portekizli düşünceliydi. Bana güvendiğine göre bir şey daha söylemek istiyorum, dedi. Şu ünlü şarkıyı, hani babanı kızdıran şu tangoyu söylerken şarkının neler dediğini biliyor muydun?
Sana yalan söylemek istemem. Tam bilmiyordum. Her şeyi öğrendiğim gibi bu şarkıyı da öğrenmiştim. Müziği de güzeldi. Ne demek istediğini düşünmeden söyledim. Ama beni öyle kötü dövdü ki, Portuga öyle kötü dövdü ki, önemi yok artık. Uzun uzun burnumu çektim. Önemi yok, onu öldüreceğim. Ne diyorsun sen küçük, babanı mı öldüreceksin? Evet, yapacağım bunu, başladım bile. Öldürmek, Buck Jones'un tabancasını alıp güm diye patlatmak demek değildir. Hayır, onu yüreğimde öldüreceğim. Artık sevmeyerek ve bir gün büsbütün ölecek. Bu küçücük kafada ne büyük bir hayal gücü. Böyle diyordu ve duygulandığını da gizlemiyordu. Ama beni de öldüreceğini söylemiştin. Başlangıçta söyledim. Sonra seni başka bir biçimde öldürdüm. Yani seni yüreğimde canlandırarak öldürdüm. Sen sevdiğim tek insansın Portuga, tek dostumsun. Bana artist resimleri, bilyeler, limonata, pasta aldığın için değil. Yemin ederim gerçeği söylüyorum. Dinle. Seni herkes seviyor. Annen, hatta baban, Gloria ablan, Kral Louis. Ya şeker portakalı fidanın? Onu unuttun mu yoksa? Minginho adındaki ve... Şururuka. İyi ya işte. Şimdi durum eskisi gibi değil Portuga. Şururuka bir tek çiçek bile vermeyen basit bir portakal ağacı. Gerçek bu. Ama sen öyle değilsin. Dostumsun. Bunun için yakında yalnızca sana kalacak olan otomobilimizde dolaşmamızı istedim. Sana veda etmeye geldim. Veda mı? Öyle, görüyorsun, beş para etmeyen biriyim. Dayak yemekten ve kulaklarımın çekilmesinden bıktım. Bir fazla boğazdan kurtaracağım onları. Gırtlağımda acılı bir düğüm hissetmeye başlıyordum. Geri kalanı söylemek için büyük cesarete ihtiyacım vardı. Kaçacak mısın? Dedi. Hayır, bütün hafta bunu düşündüm. Bu gece kendimi Mangaritiba'nın altına atacağım. Bir şey söylemedi. Beni bütün gücüyle kollarında sıktı ve başka kimsenin bilmediği bir biçimde avuttu. Hayır, Tanrı aşkına bunu söyleme. Önünde güzel bir hayat var. Bu zeka, bu hayal gücü... Bir daha ne böyle düşünmeni ne de söylemeni istiyorum. Ya ben? Beni sevmiyor musun? Beni gerçekten seviyorsan ve eğer yalan söylemiyorsan bir daha böyle konuşmaman gerekir. Benden uzaklaştı ve gözlerimin içine baktı. Elinin tersiyle gözlerimdeki yaşları sildi. Seni çok seviyorum sivrisinek. Sandığından da çok. Hadi gülümse. İtiraflarımda biraz rahatlamıştım. Gülümsedim. Bütün bunlar geçecek. Yakında uçurtmalarınla sokağın hakimi, bilyelerin kralı, Buck Jones kadar güçlü bir kovboy olacaksın. Öte yandan başka bir şey de düşündüm. Öğrenmek ister misin? Evet.
Cumartesi günü Encantado'ya kızımı görmeye gideceğim. Kocasıyla Paqueta'da birkaç gün geçirecek. Hava güzel olduğundan Guandu'da balık tutmayı düşündüm. Benimle gelecek bir dostum olmadığından sen aklıma geldin. Gözlerim parladı. Götürür müsün beni? Elbette, istersen. Gelmek zorunda değilsin ama. Karşılık yerine yanağımı onun sakallı yanağına dayadım. Kollarımı boynuna doladım ve bütün gücümle sıktım. Mutluyduk. Bütün trajedi uzaklaşmıştı. Güzel bir köşe var. Yiyecek bir şeyler götürürüz. En çok ne istersin? Seni Portuga. Ben salamdan, yumurtadan, muzdan söz ediyorum. Her şeyi severim. Evde yiyecek bir şey bulduğumuz zaman sevmeyi öğrendik. Öyleyse gidiyor muyuz? Bunu düşünmekten uyku uyuyamayacağım. Ama ciddi bir sorun mutluluğumu gölgeliyordu. Bütün gün boyunca evden uzaklaşmak için ne diyeceksin? Bir şey uydururum. Ya sonra seni yine döverlerse? Ay sonuna kadar kimse beni dövemez. Gloria'ya söz verdiler. Gloria'nın gözü karadır. Benden başka ailenin tek sarışınıdır o. Doğru mu? Evet, doğru. Ancak bir ayın sonunda kendime geldiğim zaman bana el sürebilirler. Motoru işletti ve dönüş yolunu tuttu. Öyleyse o şeyden bir daha söz edilmeyecek demektir. Neyden? Mangaritiba'dan. Biraz bekleyeceğim önce. Daha iyi. Sonrasında Sioladiso'dan kendisine o kadar söz verdiğim halde Portuga'nın gece geç vakit ve ancak Mangaritiba'nın geçişinden sonra eve döndüğünü öğrendim. Güzel bir yoldan geçtik. Yol ne asfaltlanmıştı ne de parke taşı döşeliydi. Ama iki yanı ağaçlar ve çayırlarla kaplıydı. Harika bir yerdi. Güneş ve masmavi gökyüzü de cabası. Bir gün Dindinha bana sevincin yürekte ışıldayan bir güneş olduğunu söylemişti. Güneşin her şeyi mutlulukla aydınlattığını belirtmişti. Bu doğruysa benim iç güneşim de şimdi her şeyi güzelleştiriyordu. Yığınla şeyden söz ederken otomobil acelesiz kaymakta ve konuşmamızı dinlemek ister gibiydi. Demek benimle birlikteyken çok uslusun. Öğretmeninle de. Neydi adı? Dona Cecilia Paim. Biliyor musun? Gözünün üzerinde beyaz bir leke var. Dona Cecilia Paim sınıfta olmadığın zamanlar bütün bu yaramazlıkları yaptığına inanmıyor demek. Gloria ve küçük kardeşine karşı da iyisin. Öyleyse neden değişiyorsun böyle ikide bir? Bilmiyorum. Tek bildiğim yaptığım her hareketin kötü sonuçlar verdiğidir. Bütün sokak oynadığım kötü oyunlardan haberli. Sanki şeytan alçak sesle bana bir takım kötülükler fısıldıyor. Böyle olmasa bunca azgınlığı yapamazmışım. Edmundo dayım böyle söyledi. Bir keresinde o zavallı ihtiyara da ne yaptım biliyor musun? Sana hiç anlatmadım mı? Hiç.
En az altı ay kadar önce oldu. Kuzeyden ona bir hamak gelmişti. Çok hoşnuttu hayatından. İçine uzanıp sallanmama izin vermiyordu o çocuğu. Ne dedin? Tamam tamam. Namussuz üzerinde kestirdikten sonra hamağı çözüyor ve koltuğunun altında götürüyordu. Sanki hamağını yiyecekmişim gibi. Bunun üzerine bir gün Dindinhalara gittim. Dindinha içeri girdiğimi görmedi. Gazetelerdeki ilanları okumak için gözlüğünü takmış olmalıydı. Evin içerisini dolandım ve Hint armutlarına baktım. Bir şey bulamadım. Derken hamağında horlayan Edmondo dayıyı fark ettim. Hamağı çitle bir portakal ağacının arasına asmıştı. Ağzı aralıktı. Bir domuz gibi horluyordu. Gazetesi yere düşmüştü. O ara şeytan kulağıma bir şey fısıldadı ve cebimde bir kibrit kutusu bulunduğunu hatırladım. Bir parça gazete yırttım ve öbür yapraklardan da küçük bir küme yaptım. Tutuşturdum. Alevler şeyinin altında belirince durakladım ve ciddi ciddi sordum. Portuga, kıç diyebilir miyim? Hmm, pek hoş değil. Bunu sık sık söylememek gerekir. O zaman insan kıç demek istediğinde ne söyleyebilir? Kaide. Nasıl? Bu zor sözcüğü mü öğrenmem gerekiyor? Kaide, kaide. Peki. Kıçının kaidesinin altında kağıtlar yanmaya başladı. İşte o zaman koşarak kaçtım. Bahçe kapısından dışarı fırladım ve çitteki küçük bir delikten olup bitenlere baktım. Derken büyük bir haykırış işittim. İhtiyar havaya fırladı ve hamağı kaldırdı. Dindinha yetişti. Üstelik onu azarladı da. Hamağında sigara içmemeni söylemekten dilimde tüy bitti. Yanık gazeteyi görünce de bunu daha okumamış olduğundan yakındı. Portekizli kahkahalarla gülüyordu. Onu neşeli gördüğüm için sevinçliydim. Seni dövdüler mi? Bir şey anlamadılar. Olayı yalnız Şururuka'ya anlattım. Beni yakalasalar keserlerdi şeyimi. Neyini keserlerdi? Canım hadım ederlerdi işte. Yeniden gülmeye koyuldu ve yola bakarak ilerlemeye devam ettik. Otomobil sarı bir toz kaldırıyordu. Bir şeyler düşünmekteydim. Portuga, bana yalan söylemedin değil mi? Hangi konuda sivrisinek? Hiç kimseden kaidesine bir tekme yedi sözlerini duymadım da yalnız senden işittim bunu. Yine güldü. Felaketsin. Ben de pek söylemem bunu. Unut kaideyi, yerine popoyu kullan. Ama konuyu değiştirelim artık. Yoksa sonunda sana verecek karşılık bulamayacağım.
Çevrene bak, bütün şu koca ağaçlara. Irmağa yaklaşıyoruz. Sağa saptı ve bir patikaya girdi. Otomobil ilerliyor, ilerliyordu. Bir açıklığın orta yerinde durdu. Koca koca kökleri dışarı fırlamış çok yüksek bir ağaç vardı burada. Sevinçten ellerimi çırptım. Ne güzel, ne hoş bir yer. Buck Jones'u gördüğümde ovalarıyla çayırlarının bizim bu yerlerimizin yarısı kadar bile güzel olmadığını söyleyeceğim. Ellerini saçlarımda gezdirdi. İşte seni böyle mutlu görmek istiyorum. Kafanda örümcek ağlarıyla değil de tatlı hayaller yaşarken. Arabadan indik. Eşyamızı ağacın gölgesine taşımasına yardım ettim. Buraya hep yalnız mı gelirsin Portuga? Aşağı yukarı her zaman. Görüyor musun? Benim de bir ağacım var. Adı ne Portuga? İnsanın bu kadar büyük bir ağacı olursa ona bir ad vermesi gerekir. Düşündü. Gülümsedi ve yine düşündü. Benim sırrım bu. Ama sana söyleyeceğim. Ağacın adı Kraliçe Charlotte. Seninle konuşuyor mu? Hayır, konuştuğu yok. Çünkü bir kraliçe hiçbir zaman halkıyla yüz yüze konuşmaz. Ama ben ona hep majesteleri derim. Kraliçenin halkı nedir? Verdiği emirlere boyun eğen insanlar. Ben de senin halkın olabilir miyim? Otları bile kımıldatan neşeli bir kahkaha attı. Hayır, çünkü ben kral değilim. Emir vermiyorum. Senden bir takım şeyler istiyorum yalnızca. Ama kral olabilirsin. Kral olmak için gerekli her şeyin var. Krallar da senin kadar iridir. Kupanın, maçanın, sineğin, karonun kralı. İskambil kağıtlarındaki bütün krallar senin kadar güzeldir Portuga. Hadi hadi iş başına. Yoksa bu gevezeliğin sonunda bir tek balık bile avlayamayacağız. Bir oltayla solucan dolu bir konserve kutusu aldı. Pabuçlarını çıkardı ve yeleğini çıkarıp kenara koydu. Yeleksiz daha da şişmandı. Irmağı gösterdi. Şurada oynayabilirsin, sığdır. Ama öbür yana gitme. Su çok derinleşir orada. Şimdi balık avlayacağım. Benimle kalmak istersen konuşmamalısın. Sonra balıklar kaçabilir. Onu balık avıyla baş başa bıraktım ve dolaşmaya çıktım. Yeni keşiflerde bulunmaya. Ne kadar güzeldi ırmağın bu köşesi. Ayaklarımı suya soktum ve her yanda yığınla küçük kurbağa gördüm. Kuma, çakıl taşlarına, akıntının sürüklediği yapraklara baktım. Gloria'yı düşündüm. O söylerdi. Ey kaynak, bırak beni diyordu. Çiçek ağlarken tepelerde doğdum. Denize doğru götürme beni. Boşuna. Dalların oynayışı, dalların tatlı tatlı oynayışı boşuna. Saydam çiğ damlacıkları gökyüzünün maviliğinden inen. Ama gürültücü ve soğuk kaynak, alaycı bir mırıltıyla koşuyordu kumlarda, koşuyordu çiçeği sürükleyerek.
Gloria haklıydı. Yeryüzünün en güzel şeyiydi bu. Ne yazık ki bu şiirin yaşadığını gördüğümü ona anlatamazdım. Bir çiçek değil, küçük yapraklarda ağaçlardan dökülen ve denize doğru giden. Irmak, bu ırmak da denize doğru gidiyor muydu acaba? Portuga'ya sorabilirdim bunu. Hayır, balık avına engel olurdum sonra. Ama balık avının sonucu iki küçük çırçırdı. Bunları yakaladığına yanıyordu insan. Güneş iyice yükselmişti. Hayatla oynayıp gevezelik etmekten yüzüm kıpkırmızıydı. O sıra Portuga yaklaştı ve bana seslendi. Keçi yavrusu gibi hoplaya zıplaya koşarak yanına gittim. Leş gibisin sivrisinek, dedi. Oynadım durdum, yere yattım, suda eğlendim. Yemek yiyeceğiz ama böyle domuz yavrusu gibi pislik içindeyken yiyemezsin. Hadi soyun ve suyun alçak olduğu yerde dal. Dediğini yapmak istemiyordum. Kararsız duruyordum. Yüzme bilmiyorum. Önemi yok bunun. Hadi ben yakınındayım. Yerimden kımıldayamıyordum. Onun görmesini istemiyordum. Önümde soyunmaktan utandığını söyleyecek değilsin herhalde. Hayır, bu değil de... E, başka çarem yoktu. Arkamı döndüm ve giysilerimi çıkarmaya başladım. Önce gömleğimi, sonra bez askılarla tutturulmuş pantolonumu. Her şeyi yere attım ve yalvarırcasına döndüm ona. Hiçbir şey söylemedi. Ama gözleri dehşet ve isyanla doluydu. Yediğim dayaklardan kalan izleri, yaraları ve kabukları görmesini hiç istemezdim. Ama gördü. Canın acıyacaksa suya girme, diye mırıldandı. Artık acımıyor. Yumurta, salam, ekmek ve mariolas yedik. Irmak suyu içtik ve Kraliçe Charlotte'un altına döndük. Portekizli oturmak üzereyken ona beklemesini işaret ettim. Elim göğsümde ağaca selamladım. Majesteleri, halkınızdan Manuel Valadares ve Pinege ulusunun en büyük savaşçısı, Efendimizin gölgeleri altına oturacağız. Ve sonra gülerek oturduk. Portuga yere uzandı. Yastık niyetine yeleğini köklerden birine sardı ve bana şimdi şuraya uzan ve kısa bir uyku çekmeye bak dedi. Canım istemiyor ama. Hiç önemi yok. Senin gibi bir şeytanı burada başıboş bırakmak istemiyorum. Elini göğsüme koydu ve beni böylece tutsak etti. Uzunca bir süre ağacın dalları arasından geçen bulutları seyrettik. En uygun andı bu. Şimdi konuşmazsam bir daha hiç konuşmayacaktım. Portuga, dedim. Hı. Uyuyor musun? Daha uyumuyorum. Pastanede Sio Ladislo'ya söylediğin doğru mu?
Pastanede Sio Ladislo'ya o kadar çok şey söyledim ki. Benimle ilgili. İşittin de otomobilden. Ne işittin? Beni çok sevdiğini. Elbette ki seni seviyorum. Ne olmuş? Bunun üzerine kollarından kurtulmadan ona döndüm. Aralık gözlerine diktim bakışlarımı. Böyleyken yüzü daha da büyüktü. Bir krala daha çok benziyordu. Beni gerçekten sevip sevmediğini öğrenmek istiyordum da. Elbette seviyorum koca sersem. Sözlerini kanıtlamak için beni daha da güçlü sıktı. İyi düşündüm. Bir tek Encanto'daki kızın var. Değil mi? Evet. Torunun olmadığını da söylemiştin bana, değil mi? Evet. Beni sevdiğini de söylemiştin nasılsa. Evet. Öyleyse neden bizim eve gidip babamdan beni sana vermesini istemiyorsun? Öyle duygulandı ki doğrulup oturdu. Yüzümü avuçlarının arasına aldı. Benim küçük oğlum olmayı ister misin? İnsan doğumdan önce babasını seçemez. Ama seçmek elimde olsaydı seni isterdim. Doğru mu bu sivrisinek? Yemin edebilirim. Hem sonra evden de bir boğaz eksilir. Bir daha sövmeyeceğime, kıç bile demeyeceğime söz veriyorum. Papuçlarını boyarım, kuşlarına bakarım. Her zaman uslu otururum. Okulun en iyi öğrencisi olurum. Her şeyi çok iyi yaparım. Ne diyeceğini bilemiyordu. Beni alabilsen evde herkes sevinçten çılgına dönerdi. Onlar için büyük bir rahatlık olurdu bu. Antonio ve Gloria'nın arasında bir kız kardeşim var. Kuzeyde bir yere verdiler. Okumak ve önemli biri olmak için çok zengin bir kuzenimizin yanına gitti. Sessizlik sürüp gidiyordu. Gözleri yaşlarla dolmuştu. Beni vermek istemezlerse satın alabilirsin. Babamın hiç parası yok. Beni satacağından eminim. Çok para isterse Sio Jacob'un dükkanında müşterilerine yaptığı gibi birkaç taksitte ödersin. Karşılık vermediğini görünce yeniden yanına uzandım. O da uzandı. Gözleri yaş içindeydi. Biliyor musun, seni ağlatmak istemiyordum. Hafif hafif saçlarımı okşadı. Bu değil çocuğum, sorun bu değil. Basit bir oyunla hayat değiştirilemez. Ama şimdi başka bir şey önereceğim sana. Seni ailenden, ananla babandan büsbütün çekip alamam. Bunu yapmayı çok istediğim halde yapamam. Hakkım yok çünkü. Ama şimdiye kadar seni bir oğul gibi seven ben, bundan böyle gerçekten oğlummuşsun gibi davranacağım sana. Sevinçle yerimden doğruldum. Doğru mu Portugal? Yemin edebilirim. Senin her zaman dediğin gibi. Pek seyrek ve yalnızca aile içindekilere yaptığım bir şeyi yaptım. O iyilik dolu koca yüzünü öptüm.